Bir süre bekleyelim yine de bir altı yedi dakika ama öncelikle gelen arkadaşlara hoş geldin demek istiyorum. Akabinde de e, geleceğe yönelik olarak projeksiyonumuz nedir? iki bin yirmi iki ile başlayan aslında Urfa'yı bekleyen bir yoğunluk olacak. Bunun farkındayız.
Yine Göbeklitepe Çağdaş'ı büyük bir alandan bahsediyoruz ve bununla birlikte Karahantepe'nin e, önümüzdeki yıl içerisinde ziyarete tam olarak açılmasıyla birlikte doğal olarak turlardaki Urfa'daki e, gezi süresi artacak. Bu konaklamaya da otomatikman yansıyacak. Sadece Karahantepe değil. Ardından gelecek olan on tane daha Taştepeler adıyla lanse ettiğimiz Neolitik dönem alanı var. Urfa'daki sadece Taştepeler turunun üç güne, dört güne yayılmış olma, yayılabileceğini unutmayalım. Urfa'nın kendi zenginliği, müzelerini dahil ettiğimiz zaman, Halil Rahman Balıklı Gölü dahil ettiğimiz zaman, Halfeti'yi dahil ettiğimiz zaman, Harran'ı dahil ettiğimiz zaman, Harran Eyüp Nebi yol güzergahındaki şu e, turizm yolu üzerindeki alanları dahil ettiğimiz zaman, Urfa için üç günlük, dört günlük turlar Urfa'yı çok iyi olmasa da evet kararında gezilebilecek zaman e, günlere çıkartacaktır. Geçen sene e, büyük çoğunlukla kapalıydık pandemi nedeniyle. Bu sene kısmi bir açılma, Haziran, bir Haziran'dan itibaren rahat bir şekilde en azından çarklarımızı döndürebildik. Neler yapabiliriz? İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak, bakanlık ayağı olarak bizler sizlerle istişare edelim. Bir de önümüzdeki dönemde biliyorsunuz turizm işletme belgeli otellerimiz var zaten. Onlara bu noktada bir sözüm yok ama Eylül ayıyla birlikte bir mevzuat değişikliği oldu. Artık tüm işletmeler bir yıl içerisinde turizm belgesi almak zorunda. Almayanların faaliyeti faaliyetten men edilecek. Bu anlamda biz neler bekle, bekleyeceğiz? Tabii ki hijyen çok önemli, temizlik çok önemli. Bunlar, bunlar, bunlardan e, kesinlikle ama kesinlikle e, ödün verilmesi mümkün olmayacak. Bununla ilgili hazırlık yapılması gereken, bakım oteliyle ilgili bakımı yapması gerekenler var ise gelecek aylarda bir sıkıntı yaşanmaması adına, bunu da belirtmek adına aslında böyle bir şey e, söylemek istiyorum. Gerek personel kalitesi, gerekse e, hizmet kalitesi olarak. Şu an yapmak istediğimiz şey de aslında tam burada başlıyor. En büyük sıkıntımız nitelikli personel.
Sizlerle konuştuğumuz zaman birçok otelciyle personel niteliğinin arttırılmasıyla ilgili hem işletme içerisinde eğitimlerin arttırılması hem de yeni olarak istihdam edilecek personel sayısının dışarıda arttırılmasıyla alakalı, nitelikli personelin arttırılmasıyla alakalı talepler olduğunu gördük. Bu anlamda da Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Turizm Eğitimi Dairesi Başkanlığı'yla Urfa'da bir proje başlatacağız. Bu anlamda sizlerin desteği bizim için çok çok önemli. Asıl çünkü sorunu yaşayacak olan sizlersiniz. Sizlerin öngörüleriyle birlikte, sizlerin yorumları, sizlerin e, önerileriyle birlikte biz bu işi yapacağız. Bu anlamda üç branşta kat hizmetleri, ön büro, yiyecek içecek, servis dahil olmak üzere böyle bir eğitim planlaması başlayacağız. İki bölüm halinde planlamayı planlıyoruz, onu söyleyeyim. Bir, özellikle turizm lise, ön lisans ve lisans mezunları. Tabii ki bu arkadaşlar belirli bir staj eğitimi aldılar. Bu arkadaşların bir teori bilgisi var ama sektör deneyimi çok önemli. Servis yapmadan veya mutfağa girmeden mutfağı bilemezsiniz. Kata çıkmadan, odaya çıkmadan odayı temizlemeniz mümkün değil. Nasıl yapılacağını bilmeniz e, mümkün değil. Bizim tam da burada aslında yapmak istediğimiz şey iş başında doğrudan tesislerin içerisinde bir eğitim planlaması yapmak. Bu insanlar turizm mezunu olacak. İlk planlayacağımız şey lise, ön lisans veya lisans ve bunları alıp otellerimize, şu an bulunduğumuz otelde, Ala'nda veya Gülizar'da veya farklı otelde, Erruha'da, hangi otel olursa olsun fark etmiyor. Orada bir eğitime tabi tutmak. İkinci aşama tecrübesini arttırmak. İkinci aşama otellerimizden personel niteliğini arttırmak isteyen olur ise belirttiğimiz bu branşlarda o otellerimizde yerinde eğitim düzenlemek. Uzağa gitmeden, kendi katında, kendi odasında, kendi restoranında, kendi deskinde, resepsiyonunda bu eğitimi düzenlemek. Bununla ilgili olarak dediğimiz gibi biraz bu noktada e, talep toplayacağız. Ama inanıyorum ki bütün otelcilerimiz talep toplamadan dahi herkesin evet diyeceğini biliyorum. Sağ olsun bazı otelcilerimiz bu noktada destekleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, biz bu işi istiyoruz. Hatta oradan çıkacak olan, o eğitimi alacak olan, o sertifikayı alacak olan personelleri istihdam noktasında da biz gönüllüyüz diyerek bu programa desteklerini de açıkladı. Ben ayrıca teşekkür ediyorum ama e, inanıyorum ki bütün otelcilerimiz pers- nitelikli personel konusunda sıkıntı yaşıyorlar ve bu personel, yapacağımız bu eğitimler sonucunda çıkacak olan, eğitim alacak, sertifikalandırılacak personellere büyük çoğunluğu istihdam edilecek diye düşünüyorum. En azından bana geri, bana gelen görüşler bu şekilde, geri dönüşler. Bu anlamda bu eğitim planlarını programlarken sizlerin görüşünü almak da bizim için çok çok önemli.
Müzelerini dahil ettiğimiz zaman, Halil Rahman Balıklı Gölü dahil ettiğimiz zaman, Halfeti'yi dahil ettiğimiz zaman, Harran'ı dahil ettiğimiz zaman çok iyi olmasa da evet kararında gezilebilecek zaman e, günlere çıkartacak. O şekilde.